Herkese selamlar. Bugün tüm samimiyetimle ve dürüstlüğümle Shiba'da 1 sent hedefini gerçekten yakalayabilecek miyiz? Bunu nasıl ve ne zaman yakalayabileceğiz? Bundan bahsedeceğim. Hangi koşullarda yakalarız? Buna geçmeden önce bir teşekkür borcum var size. 20.000 aboneye ulaştık. Bugüne kadar her zaman size dürüstlükten ödün vermeden yayın yapmaya çalıştım. Yani açıkçası bu kadar kısa sürede ben beklemiyordum 20.000 aboneyi. YouTube'daki özellikle bu videoların altındaki yorumlardan, Instagram özelden gelen mesajlardan çok iyi anlıyorum ki bana olan sevginiz, ilginiz gerçekten çok büyük. Ben de her zaman buna layık olmaya çalıştım. Muhtemelen bunun sebebi Türkiye'de tüm yorumlara cevap yazmaya çalışan tek YouTuber olmam oldu. Hepinize tek tek ilgilenmeye çalışıyorum. Yazamadıklarım, geri dönüş yapamadıklarım oluyorsa da bana hakkını helal etsinler lütfen. Benim tek farkım şu aslında. Yani ben diğer insanlardan çok daha dürüst, çok daha iyi bir insan değilim belki ama bana abone olan herkesin, benim kanalımda olan herkesin ailesinden, çoluk çocuğundan bu paraları arttırarak, onlardan fedakarlık yaparak yatırım yaptıklarını çok iyi biliyorum. Para kazanmanın hayatta ne kadar çok zor olduğunu iyi biliyorum. Ve beni takip eden insanların da bir kuruş kaybetmemesini istiyorum. Benim tek olayım bu. Yani ben sizin paranızı düşünüyorum. Kendim bir yatırım yaparken, yatırım yaptığımı açıklarken ya bu insanlar işte buna yatırım yapar, elindeki tüm parayı koyar, bu buradan düşerse hayatını nasıl etkiler? Yani ben sizi ailemden bir insan gibi görüyorum. Çünkü beni siz büyüttünüz, siz destek verdiniz burada. Bu benim için çok önemli. Bugüne kadar 1000 abonede neysem o dürüstlüğüm neyse 20.000 abonede de o ve bundan hiç kuşkunuz olmasın. İnşallah 200.000 abone de olsak, 2 milyon abone de olsak bu çizgimden hiçbir zaman ödün vermeyeceğim. Sizi her zaman korumaya çalışacağım. Siz benim yanımda olduğunuz sürece ben de her zaman sizin yanınızda olacağım. Bunu çok açık yürekle söylüyorum. Bugüne kadar hiçbir yatırım tavsiyesi vermedim size. Tek verdiğim yatırım tavsiyesi sabır oldu. Geçmişte piyasalarla ilgili epey büyük tecrübe edindim. Büyük paralar da kaybettim. Büyük paralar da kazandım. Ama tabii ki kazançlı çıktım. Yani sonuçta neticede kazanan tarafta oldum. Ama sabırsızlığım yüzünden çok büyük paralar kaybettim. Aslında sabırsızlık da değil yani. 2017'den sonraki ayı piyasası bizi o kadar çok yıprattı ki. Yani sürekli o büyük gel gel hareketler, işte bir sürü olaylar, SEC'nin işte ETF'leri onaylamaması, Bitcoin Cash ağındaki işte o BSV forkları falan, işte Craig Wright elindeki tüm Bitcoin'leri satacak, Bitcoin yok olacak, Bitcoin çöp olacak. Ya inanın öyle haberler geliyor ki şu anda yaşıyoruz arkadaşlar onu. Diyorsunuz ki ya Shiba sıfırlanacak, şuradan bir karar çıkacak, Shiba yok olacak ya da diğer kripto paralar yok olacak. Size bunu öyle bir inandırıyorlar ki yani öyle bir ayı havası oluşuyor, öyle bir konjonktür oluşuyor ki tüm dünyada zaten büyük haber siteleri, kripto haber siteleri büyük borsaların elinde, büyük balinaların yönetiminde. Ya parayla dönüyor her şey bu dünyada. Her şey gerçekten parayla dönüyor dünyada. Öyle haberler yapıyorlar ki tamam diyorsunuz. Yani öyle senaryolar yazılıyor, öyle korku yayılıyor ki piyasaya. Tamam diyorsunuz, bu defa bitti, elimdekileri satmam lazım. İşte o sizin sattığınız yerde toplayanlar ondan sonraki boğa sezonunda zengin olanlar oluyor.
Benim geçmişte yaptığım en büyük hata bu oldu. Her şeye rağmen sabretmem gerekiyordu. Bu sefer bunu başaracağız inşallah. Bu hatayı siz yapmayın diye zaten buradayım. Warren Buffett'ın ne güzel sözü var. Herkes açgözlü olduğunda siz korkulu olun diyor. Herkes korkulu olduğunda siz açgözlü olun diyor. Şu an insanlar korkulu değil mi? Satıyorlar. Kripto paralarda çok kötü olaylar olacak. Kötü senaryolar gerçekleşecek. İşte yok edecekler falan filan. İşte bu aşamalarda alanlar, elindeki mala sahip çıkanlar her zaman kazançlı oluyorlar. Biz bunu yapıyoruz. Bu kanalda bunu yapıyoruz. Bir de elinizdeki kripto parayı, benim sizden ricam, elinizdeki Shiba'yı ya da Bitcoin'i, ne varsa elinizde kripto para, bunun karşılığını dolar olarak ölçmeyin. Mesela Shiba 30'lardaymış, 80'lerdeymiş, 20'lere düşmüş, 10'lara düşmüş. Buna bakmayın. Sizin elinizde ne kadar Shiba var ona bakın arkadaşlar. Sizin elinizde ne kadar Bitcoin var ona bakın. Fiyat 47 bin dolar olmuş, 80 bin dolar olmuş, 20 bin dolara düşmüş. Buna bakmayın. Neticede o bir Bitcoin sizin için çok önemli. Bakın hep söylüyorum, bu enflasyon, hiperenflasyon, bu merkez bankalarının çılgınca bastıkları bu sınırsız paralar çok büyük bir felakete sürükleyecek dünyayı. Bu kağıt paranın sonunu getirecek ve tek geçerli şey arzı sınırlı olan altın, gümüş gibi varlıklar ile, değerli metaller ile ve kripto paralarda böyle çok arkasında büyük topluluklar olan kripto paralar olacak. İşte bu yüzden Shiba'dayız. Shiba 1 sent olur mu? Vaktinizi almak istemiyorum. Özür dilerim. Çok konuştum. Shiba 1 sent olur mu? Ben kesinlikle ve kesinlikle olacağına inanıyorum. Bugüne kadar hep sizinle dürüst paylaşım yaptım. Geçmişteki videolarımda da zaten Shiba 1 sent olur mu, 1 dolar olur mu videolarımı izlerseniz orada açık ve net söyledim. Bu arz ile, yani şu an 600 trilyon özür dilerim arz ile Shiba'da ben 1 senti beklemiyorum. Açık söylüyorum. Ama bu arz kalmayacak arkadaşlar. Bu arz yakılacak. Bakın bir şekilde tamam şu an çok büyük balinalar yok bunu yakabilecek. Kısa sürede yakabilecek balinalar yok ama Kusama'dan ben çok güzel gelişmeler, haberler bekliyorum bununla ilgili. 2023 ortalarına kadar, yani bu bir anda olmaz zaten bu yakımlar. Çünkü çok büyük balinalar yok. 2023 ortalarına kadar inşallah ben çok daha güzel projelerle geleceğini Shiba'nın ve elindeki büyük miktar Shiba'nın yakılacağına inanıyorum. Piyasadaki büyük miktar Shiba'nın yakılacağına inanıyorum. 1 sent hedefine inanıyorum. En kötü senaryoda da 2024 yılında biliyorsunuz Bitcoin'de halving olayı var. Bitcoin ödül yarılanması olayı var yani. İşte bu BTC'de ki ödül yarılanması Bitcoin'i çok daha değerli kılacak ve onun fiyatlamaları başlayacaktır 2024 yılının başlarından itibaren. İşte 2024 yılının ortalarında, yani bir Mayıs ayında falan, en geç 2024 Mayıs ayında inşallah ben Shiba'da 1 sent üzerine bekliyorum. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim hayat tecrübemdir. Ben inanıyorum. İnandığım gibi yatırım yapıyorum. Tek yatırımım da Shiba değil. Bakın çok dikkat edin lütfen. Benim çok sepetim var. Bunları da zamanla sizinle paylaşıyorum zaten. Paylaşacağım da.
Panik oluşmasın, her kripto paraya yatırım yapmayın diye bunları paylaşmıyorum. Tek bir kripto paraya asla yatırım yapmayın. Her zaman sepetiniz olsun ama benim güvendiğim temel yatırımım olan tabii çoğunluk yatırımım Shiba'da. Bunu da sizle paylaşmak istiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Verdiğiniz destek için Allah razı olsun. Ben her zaman buradayım. İnşallah burada olacağım. Allah sağlık verdiği sürece ve birlikte başaracağız. Bu kanalda yaşanan her şey hatıra olarak kalacak. En son inşallah bir sent hedefimize ulaştığımızda Türkiye'de bizi tanıyan insanlarla birlikte o foto kareleri, işte bunları, videoları inşallah burada yayınlayıp son videomu paylaşacağım ve bize o para kazanan bir avuç insana, belki bizimle kalabilen bir avuç insana ömür boyu dönüp baktığında hatıra olarak bu kanal kalacak. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Siz de beni çok seviyorsunuz. Bunu anlıyorum yorumlarda. İnşallah birlikte başarırız. İnşallah birlikte çok güzel şeyler yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Her şey hepimizin gönlünce olsun inşallah.